Evet arkadaşlar, şimdi El Clasico yapıyoruz. Taş kağıt makas seçelim. Üçte bitiyor.
Barcelona tamam.
Bir, iki, Ulan, Hadi hadi.
bir, dur dur. dur, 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 sakin. Acelemiz yok.
Tamam acele.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ha, bir Ha,
bir. Taş kağıt makas. iki bir. Taş kağıt makas.
<laughs> Barça hemen Barça.
Barça. Barça. Al Bak, sen Real al.
Barça. Ben Real.
Aynen.
Evet. Real Madrid.
Barça. Alıştırma yapmışız ya, direkt çıktı orada.
Messi'nin Barcelona'dan gitmesi lazım.
Ne?
Messi'nin Barcelona'dan gitmesi lazım.
Niyeymiş?
Abi adam Barcelona'da ne bileyim ya, çok şey. Artık kimse artık Messi umursamıyormuş gibi geliyor bana.
Ne alakası oğlum Messi?
Ne bileyim, bana öyle geliyor.
Messi adamdır ama Ronaldo daha adamdır şimdi.
<laughs> Ben Ronaldo'cuyum vallahi yani.
Ronaldo adamdır.
Evet. El Clasico.
Tamam ben hazırım oğlum, bir şey yok ki.
Ben hazırım. Sen hazır değilsin.
I am ready.
I'm ready. We are ready.
Go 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 go.
Let's go. Oyun ayarlarına bakalım mı?
Normal diye en son. Alıştırma yaptık ya.
Normal, tamam.
Bas gitsin.
Evet, maç başlıyor. El Clasico'dayız.
<clears throat>
Hasan Mustan, Hasan abi olacak şimdi.
Hasan abi.
<laughs> Değil mi? Spiker olacak.
<laughs> Türkçe spiker yok değil mi iki bin yirmide? Yok herhalde.
Yok ya. Yapmadı galiba. Bir ara nostalji yapalım. PES on üç falan.
Var mı ki bu?
Bilmiyorum ki, bakarız. Bulursak yaparız. Neden yapmayalım?
P S dörtte vardı lan belki. Araştırmak lazım.
P S dörtte, PES on üçte P S üçte mi?
üçte var mıydı P S üçte?
PES on üç var. Da P S üç nereden bulacağız?
Ben bizdeki olmadı ya. Nasıl yapalım? Ona yatıracağız parayı, P S dörtten on üç alırız.
<laughs> Bakalım
Başladı. Roberto Messi iyi paslaştı Barcelona.
Rakitic. Şu Rakitic'i niye kimse almıyor ya? Adam Barcelona'da oynamıyor. Oo. Varan bir.
Ha, oğlum ben benim adam koşuyor sandım.
Isco.
Isco.
Bu nasıl bir pas ya? Düşerek pas veriyor. Düşerek.
Messi, oh Suarez. İyi paslaştı varsa. Alıştırma yaptık.
Kaleci nasıl sinirlendi. <laughs> Bir topu içeremiyorsun, bir uzaklaştıramıyorsun bir topu diye. Evet, Messi.
Gelişine.
Gelişine bir vuruş.
Aa, Courtois. Var biraz, var.
Neler yapıyorsun Courtois? Ne yapıyorsun? Varan Oğlum niye böyle bir şey yaptı ya?
Otobüs markası var. Faul hocam.
Şimdi.
Now a chance to break.
Allah Allah, Benzema çok salak ya. Ben Benzema'yı hiç sevmiyorum.
And it's Messi.
Gerçekte de öyle.
Oğlum niye alıyorsun o zaman?
Isco müthiş bir pas
Adamı sevmiyorsan niye alıyorsun ki?
Hazard sıyrıldı ama
Hayır, Hazard, Hazard.
Hazard döndü.
Bu ne ya? Bu kadar olmaz ya.
Hazard mükemmel vurdu. Neden böyle yaptı dedi Hazard.
Ya. Yedik boşa gol ya.
Real müthiş bir baskı var. Benzema. Hazard.
Tüm hevesimi kursağımda bıraktı şimdi.
Heves mi bıraktın zannediyorsun ya? Griezmann.
Ah.
Çok iyi çıktı oradan Bale.
Dembele.
Bale de gidecek galiba yani. Verdi Benzema'ya mükemmel pas. Benzema, Benzema direkten döndü.
Kazma.
Ya öyle bir şey olamaz ya. Kazma ya. Baskı var Casemiro'dan. Casemiro yapıştı akrep gibi. Dembele ama savunma araya girdi. Ne oldu? Offside mi? Faul mü?
Ama offside'de nasıl kalsın adam?
<laughs> Faul nasıl faul oğlum?
Orada faul oldu ama.
Olmadı, olmadı, olmadı. Ah be.
Isco, Benzema, Pique, Oradan.
Ya Benzema'ya bak. Poposunu kaldırana kadar adam geliyor zaten. Varan bir. Varan iki.
Dembele.
Carvajal.
Dembele.
Dembele neler yapıyorsun? Carvajal seni yer orada. <laughs> Evet.
Salak ya.
Olmadı.
Olmadı, yapamadı.
Isco. Şimdi
James James hala burada mı?
James yok herhalde değil ya. Ben Bayern Münih gitti diye hatırlıyorum ama.
iki bin yirmi iki bin yirmi bu ama.
Hazard çok iyi vuruşları var. Son anda kaleci.
Ter Stegen.
Stegen. Hazard'a geçiş vermedi. Her zaman dediğimiz bir laf var. İyi orta gol getir. Tamam mı? Hasan abi hep söylemiştir.
Ha, iyi orta gol. Ama bazen olmuyor işte.
Pres, pres yapmamız lazım.
Artık.
Koşuyor Hazard oraya. Hazard.
Hazard ne yaptın ya?
Hazard bozdu pozisyonunu ama evet. Varan iki. Aldı Varan.
Varan iki.
Hazard depar attı. Ama Pique kesti.
Aklıma hep Varan deyince aklıma otobüsteki o Varan otobüsündeki Wi-Fi var ya.
<laughs> Varan. Benzema. Nasıl bir şeysin Benzema sen ya?
Benzema'yı çıkaracağım abi. Benzema'yı da
Forvetim var mı ki?
Jovic var. Jovic'le de oynarım.
Aa, iyiydi.
Oynarım Jovic'le.
Niye aldın oğlum başta?
Böyle, böyle. Alba hızını alamadı. <laughs> Sağa yetmedi.
Sağ yetmedi ona.
Bir orta gol getirir. Her zaman söylemişimdir. Ve tabii ki gol de geldi mi? Benzema yine. Diyor ki beni çıkardı, yalvarıyor bana, beni çıkar oyundan diyor. Falan bomboş. Benzema. Benzema neyin peşindesin ya?
Aa! Sergio Busquets bırak.
Aa.
Müthiş bir pas.
Oo.
Suarez! Ya. Luis Suarez kontratakçı.
Suarez.
Tek pas.
Kontratakçı Suarez.
Müthiş bir pas Dembele'den. Hani futbol okullarında ders izletmediği pozisyon.
<laughs> Ders Real Madrid. Bu golün altında kalmam ben dedi. Bale müthiş bir hareket ama olamadı.
Müthiş oldu ya.
Carvajal. Bale. Yapmasını. Benzema. Çok vurdu.
Oo, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz dedi. Bayım.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
<laughs> Dayı biliyor musun? Yaşlı dayı. Yatakta. Ne yapıyor lan?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Şeyde ya. Dayı düştü dayı düştü diyor. Mandalina düştü dayı diyor. <laughs> Biliyor musun onu?
Hayır.
Pazarcı diyor ya. Dayı düştü dayı mandalina düştü diyor.
O şey, ne bakıyorsun lan dayı dayı diyor. Sokaktan geçiyor bir tane dayı var ya sağda.
<laughs> Ne bakıyorsun dayı dayı?
Bakıyor adam ona.
İkinci yarı başladı. Real Madrid.
Sıkı sıkı
Kırpma gözlerini hiç. Hazard plaseyi gönderecek.
Hazard, Hazard, Hazard ne yap oğlum?
Hazard.
Oğlum tutamıyoruz anasını satayım.
<laughs> Hazard affetmedi.
iki bir ha.
iki bir oldu. Hazard Chelsea'deki günlerine dönmeye çalışıyor. Çok güzel bir müdahaleydi. Ama taç senin oldu. Nasıl oldu? Ne yapıyorsun lan diye şarkı var ya bir tane.
Hmm.
Yani böyle bir şarkıyla adam ben, ben desem deli derler. Adam şarkı yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Oo, Kurtuğa. Kurtuğa. Ama yolla aşağı yani.
Busquets.
Benzema. Sen ne işe yararsın Benzema? Bana onu söyle.
Oğlum adam madem beğenmiyor niye oyuna sokuyorsun adamı?
Yok başka adam yok.
<laughs> Adam der. Yani gerçek hayatta olsa dese ki teknik direktör ben seni beğenmiyorum dese hoca der ki hocam beni niye sokuyorsun o zaman der.
Adam yok başka adam.
O zaman keseceksin sesini der. Ben de böyle oynuyorum. İşine geliyorsa.
Oo. Benzema yerden kalkamadı bugün de. Yerden kalksa neler yapacak da.
Uzun bir top attı.
Baskı kuruyor Barcelona derken
Hazard şimdi. Benzema'ya doğru. Benzema.
Belanı versin gibi. Pas adamsın lan.
Nasıl aldı onu ya?
İki oyun Ya, yorgan lan bu.
Casemiro. Mükemmel bir topuk pası ama hadi be.
Oh.
Yapma bunu. Yapma bunu.
Ne oluyor bu akşam?
Benzema. Allah'ım yarabbim Benzema.
Ter Stegen. Sergio Roberto. Tek paslarla geliyor. Barça.
Aa yavaşladı.
Abi nereye atıyorsun ya? Ne oluyor?
FIFA'nın bug'ı var biliyor musun sen FIFA'nın bug'ını?
Ha?
FIFA'nın bug'ı var.
Ha.
Messi kaleci Courtois. FIFA'nın bug'ı var bak bak.
Ne var? Nerede?
FIFA'da.
Ne?
Belli bir yerden tamam mı? Havadan pas attığın zaman savunma uyuyor böyle. Olduğu yerde duruyor, hareket etmiyor. Adam gidiyor kaleciyle karşı karşıya kalıyor.
He.
Benim arkadaş bulmuş bug'ını.
Yapabiliyor mu bari?
O yapıyor da ben yapamıyorum. Onun bir tekniği var galiba.
Böyle mi?
Öyle değil. Bak böyle.
Well, it's good stuff. This is better.
Gördün mü pasını? Bir ver Benzema'ya. Ana geçmedi lan.
Şey bak. Hadi geçmiş olsun.
Suarez. Suarez kaleci Courtois.
Ay bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi.
<laughs> Courtois var orada. Hazard'a ver. Hazard. Hazard. Kötü vurdu.
Abi o nasıl kaçırdı Suarez ya?
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
Ne yapıyorsun mal?
Bana veriyor. Ya Benzema Allah'ım bir topu da kaptırma be oğlum.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Osman Dembele.
Osman Aga.
Barcelona are actually displaying tremendous fighting spirit.
Courtois hemen oynadı ileri doğru. Kontra ataktan golü bulabiliriz dedi.
There's a real belief that they can still have a say.
Lan.
Sergio Ramos.
Ne oluyor lan?
Abi nasıl topu kesti o ya?
Koş lan.
Sen markaj falan mı yaptın lan? Her attığın yerde seni adamı.
Yok. Vallahi bilmiyorum. Bir şey yapamam.
Oo harekete bak. Ama tabii ki Varan bir var orada. Messi.
Lan Messi. Lan vurun lan.
Oradan çıkamazsın. Oo neler.
Hadi be.
<laughs> Bütün şansını burada kullandık.
Daha da olmadı artık.
Casemiro.
Elle mi atalım hocam daha girmiyor.
Rodriguez. Yap pasını. Bu Bale de artık Madrid'den ayrılma zamanı geldi.
Look, he's offering an apology to his teammate who's clearly miffed at not
Ah. Ayakkabı geçmedi.
Varan iki.
being picked out despite
Varan orada. Varan.
O Madrid'den yenilmek istemiyorum lan.
making what looked like the right run.
Şu kadar, o kadar atak attım. Bir tane atalım.
Hadi be.
Hazard.
Casemiro
Tek top. Oğlum Isco ne yapıyorsun lan?
Ya aslında bir ya ne yapıyor? Zor top alıyor zaten adamdan.
Çok iyi. Rodriguez. Bale şimdi. Bale. Abi niye çalım yok bunda ya? Delireceğim ya.
Kim alır?
Kim alır? Varane üç.
Varane aldı.
<laughs> Varane üç.
Adam yol yapıyor sürekli.
Hadi be. Koskoca sağda gitti adamın üstüne vurdu lan topu.
Hayır hayır ya, maç bitecek. Sıfır dakika ne anasını satayım? Bu kadar durdu oyun ama.
<laughs> Evet, El Clasico'da kupa kazanıldı diyor.
üç tane gol oldu. Niye sıfır dakikası ya?
Tabii ki Madrid iki bir yeniyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın.